Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu, yani iki bin yirmi beş sıfır üç bilançosu iyi gelen toplam altı tane şirketimizi birlikte analiz etmeye çalışacağız. Fakat bilanço dönemi beklentilerin oldukça altında devam ettiği için aslında bugün baktığımız ve beğendik dediğimiz şirketlerin içerisinde dahi inanılmaz kar patlamaları, muazzam görebileceğimiz bilançolar ve bilançoların etkisiyle inanılmaz ucuzlamış çarpanları tam olarak göremeyeceğiz. Fakat görece olarak bugün iki yüz civarında şirket bilançosu açıklandı iki bin yirmi beşin ilk çeyreği için. Bizlerse bu iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde açıklanan iki yüz bilançonun içerisinde en başarılı bulduğumuz ve gelecek vaat ettiğini de düşündüğümüz altı taneyi birlikte inceleyeceğiz. Bu nedenle yavaş yavaş bazı şirketlerde kademelenmek istediğinizde doğru ve temel şirketlerle hareket edebilmeniz için bunlar sizler için ne olmuş olacak? Birer tercih olmuş olacak diyebiliriz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı, hype puanı bırakmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirerek hem günlük hem de haftalık trade şirketlerimize ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada şunu bilmekte büyük fayda var. Hisselerin alımları ile ilgili sizlere teknik seviyeler vereceğim. Aşağıda sekiz bin dokuz yüzde güzel bir desteğimiz var. Yukarıda ise dokuz bin dört yüzde önemli bir direncimiz var. Aslında bu direncin kırılmasıyla birlikte sert yükselişlerin başladığını ifade edebileceğiz. sekiz bin dokuz yüzlere değdiğimizde de iyi alım noktalarına geldiğimizi söyleyebileceğiz. Bu iki destek ve direnç noktasını kaçırmadan hareket etmekte büyük fayda var. Şimdi burada ilk şirketimize baktığımızda sigortacılık tarafında bir şirketi görüyoruz. Anadolu Hayat'ı görüyoruz. Anadolu Hayat'a baktığımızda prim üretiminde yüzde altmış dörtlük geçen yılın ilgili dönemine göre bir büyüme var. Teknik gelirlerde iyi bir artış söz konusu. Net dönem karında da azımsanmayacak şekilde yüzde on birlik bir artış söz konusu. Şirketin F K'sına baktığımızda yedi altmış altı, piyasa değeri defter değerine baktığımızda ise dört sıfır iki seviyelerini görüyoruz ki bunlar da oldukça güzeldir. Şimdi şirketin biraz da destek seviyelerine bakmamız ve doğru alım noktalarını belirlememiz gerekiyor. Şirketimiz son dönemde özellikle on yedi Mart on sekiz Mart'a bağlayan günde, yani aslında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla birlikte çok sert satışlar yedi. Burada tepeden baktığımızda hemen hemen yüzde otuzluk bir düzeltme bizler için söz konusu ki bu da Anadolu Hayat'ın aslında çok da iyi gelmediğini düşünsek de tatmin edici seviyede olan bilançosu için doğru konumları bizlere sunuyor. Bugün bulunduğu yetmiş sekiz lira kırk beş kuruşlar kademe atmak için uygun seviyelerdir. Aşağıda yetmiş dört buçuk liralar seviyesi de Anadolu Hayat için ikinci alım yapabileceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacak. Hemen ikinci şirketimize geçtiğimizde burada bankacılık tarafından Yapı Kredi Bankası'nı görüyoruz. Şimdi şirketin faiz gelirlerinde yüzde otuz dokuzluk bir artış var. Net faaliyet karı zararında yüzde yirmi iki ve net dönem karında ise yüzde on birlik bir büyüme olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda çeyreklik net karının bir önceki yıla göre yüzde on bir arttığını görsek de bir önceki çeyreğe göre artışı muazzam. Özellikle iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde beş milyar kar ediyor. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde altı nokta altı milyar lira kar ediyor. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde ise on bir buçuk milyar lira kar ediyor. Yani aslında çeyreklik bazda baktığımızda hemen hemen yüzde seksen net kar büyümesi söz konusu. Bu bağlamda yüzde yedilik öz kaynak büyümesi de buraya pozitif bir etki vermeye devam ediyor.
Şirketin piyasa değeri defter değeri sıfır doksan dört, F K oranı ise altı kırk birler seviyesiyle karşımıza çıkıyor. Zaten bildiğiniz gibi Yapı Kredi Bankası bizim tercih ettiğimiz, özellikle de iyi noktalara hareket edebileceğini düşündüğümüz BIST Bank'ın öncü şirketlerinden bir tanesiydi. Burada uzun vadeli alımlar için yirmi iki lira on beş kuruşlar seviyesini tercih etmek sağlıklı olacaktır. Burada ilk etapta gideceği nokta yirmi altı buçuk liralarda yüzde yirmilik kar marjını bize sunacaktır diyebiliriz. Hala bilançosu iyi gelen ve orta vadede potansiyel beklediğim önemli şirketlerden bir tanesi Yapı Kredi Bankası'dır. Burayı çeşitlendirmek istersek Garanti Bankası, Akbank da bunların içerisine eklenebilir ama tek bir bankacılık şirketiyle hareket etmek istiyorsanız Yapı Kredi buradaki öncü şirketlerimizden biridir diyebiliriz. Gelelim üçüncü şirketimize Ford Otomotiv'e. Hocam Ford Otomotiv nasıl iki bin yirmi beş ilk çeyrekte beğendiğiniz bilançolardan bir tanesi diyebilirsiniz. Çünkü satışlarda aşağı doğru bir hareket söz konusu. Esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karında ciddi sıkıntılar gözüküyor. Aynı zamanda öz kaynaklarında da yüzde ikilik bir erime söz konusu. Fakat baktığımızda şirketimizin çarpanı sekiz üç F K, dokuz dokuz F D FAVÖK ve iki nokta kırk yedilik piyasa değeri defter değeri var. Yani çarpanlar bizi önemli ölçüde ne yapıyor? Tutmayı başarıyor. Bu önemli noktamız. Fakat daha önemlisi şirketimizin satışlarda kötü bir gidişatı olmadığını, çok ciddi bir geri çekilmenin söz konusu olmadığını, FAVÖK'te bir önceki çeyreğin üzerine çıkabildiğini, net dönem karında büyük bir bozulma yaşadığını görüyoruz. Bu da şu anda gelen bilançolar içerisindeki rekorlarda olmadığını ama gelecek beklentilerinin özellikle satışlarını FAVÖK, FAVÖK'ünü de net kâra yansıtmayı başardığında ciddi potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. Yakın zamanda sizlerle elektrikli araçlarla ilgili önemli bir video da paylaşacağım. Orada şunu da daha rahat görebileceğiz ki elektrikli araçlarla ilgili ciddi bir rekabet var. Özellikle Amerika ve Çin arasındaki bu rekabet her geçen gün daha da artmaya başlıyor. Bu nedenle elektrikli araçlar geleceğimizin değişilmezlerinden bir tanesi haline gelecek. Burada Türk borsaları içerisinde elektrikli araç ve otonom sürüşlere en çok yatırım yapan ve globalde de önemli bir ortağı olan şirket Ford Otomotiv. Bu nedenle bilançosu kötü olmadığı ve gelecek potansiyeli çok kuvvetli olduğu için Ford Otomotiv'i de bu listenin içerisine ekledim. Özellikle bir de fiyat avantajı sunuyor. Çünkü tepeden çok ciddi bir düzeltme yaptı. Bugünkü seviyesiyle birlikte sekiz yüz seksen liraların da altına sekiz yüz yetmiş iki buçuk liralara fitil attı. Bu seviyeler bizim bir kademe alımımız için oldukça ucuzdur. Oldukça uygun seviyelerdir. Buradan başlayan bir yükselişle Ford Otomotiv'de ciddi yükselişler bekliyoruz. Ama burada Ford Otomotiv için bir altın cümle söylemem gerekirse faizlerin indirilmeye başladığı ilk gün Ford Otomotiv'de rekorları göreceğiz. Yani Ford Otomotiv için önemli olan nokta faizlerin aşağı hareketi. Buradan dördüncü şirketimize geçtiğimizde Tukaş'ı görüyoruz. Tukaş özellikle son dönemdeki çeyreklik agresyonu bizim gerçekten dikkatimizi çekiyor. Satışlar ve FAVÖK'te ufak aşağı hareketler olsa da çeyreklik net karda yeni bir rekor hareketi var. Bu çok kuvvetli ve bu kadar aslında sığ görebileceğimiz bir tahta, sığ görebileceğimiz bir bilanço yapısına rağmen şirket sıfır doksan dört P D D, dokuz kırk yedi F D F O ve sekiz yirmi sekiz F K oranıyla hareket ediyor. Yani aslında baktığımızda şirketimizin yapısı oldukça ve Tukaş'ı şöyle iyi bilmeliyiz ki Tukaş sonuçta bir gıda şirketi, bir emtia tabanlı şirket. Yani Fed'in faizleri aşağı doğru çekmesiyle birlikte hızla yukarı doğru gıda hareketleri, emtia fiyatı artışları olduğunda Tukaş buradan da oldukça pozitif şekilde çıkacaktır. Son dönemde biraz yukarı doğru ivmesi oldu. Onun düzeltilmesiyle birlikte işleme girmek bence çok daha sağlıklı. Ben Tukaş için ilgili seviyeleri iki kırk dörtler ve aşağıda iki otuz üçler olarak belirlerim. Bu seviyelerin altına geldiğimde kademe kademe alırım. Zaten bizim Tukaş'la ilgili biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde de çok kez belli desteklerimiz vardı. Özellikle burada üç liranın kırılımlarının önemli olduğunu, ilgili bir direnç olduğunu, aşağıda da bir seksen iki liralar bandını çok kez belirlemiştik. İşte buralardan kademelenenler için bugün bir kar realizasyonu aslında gerekiyor. Ama hiç kademe atmayanlar için de aşağıda iki kırk dört ve iki otuz üçleri beklemekte de fayda var. Bir şey böyle yükselişe başladığı zaman hemen içine atlamamıza gerek yok. Biraz dinlenmesini ve uygun seviyelerden almamızı bekleyebiliriz. Gelelim beşinci şirketimiz olan Derimod'a. Derimod tarafında önemli nokta satışlarını yüzde beş arttırıyor. Brüt karını yüzde otuz iki, esas faaliyet karını yüzde doksan dokuz, FAVÖK'ünü yüzde yüz on altı arttırıyor. Net dönem karını ise yüzde yüz doksan altı arttırdığını görüyoruz. Aslında çeyreklik olarak baktığımızda iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinden beri aşağı doğru hareket eden bir çeyreklik net kar görüyoruz. Fakat bizim daha fazla odaklanmamız gereken noktada satış ve FAVÖK büyümesi olduğu için şirketi kabul edebiliyoruz. Zaten bu nedenle F K'sı yirmi gibi fazla bir rakam çıkarken F D FAVÖK'ü beş on sekiz gibi oldukça düşük bir rakam çıkıyor. Bu nedenle Derimod bizim özellikle ciro ve dediğim gibi FAVÖK büyümelerinde tercih edebileceğimiz önemli alternatiflerden bir tanesi. Zaten Derimod'a baktığımızda iki milyar bile olmayan bir piyasa değeri, yüzde yirmi altı fiili dolaşım oranı elli, elli dört milyon lotu da görebiliyoruz dolaşımda. Yani aslında baktığımızda yapısı da oldukça küçük. Aşağıda yakalanabilirse otuz beş doksanlar ve otuz üç elliler seviyesinden iki kademe Derimod'a ekleme yapmak gayet sağlıklı olacaktır diyebilirim. Son seçeneğimizde Astor'u görüyoruz. Aslında Astor'un bilançosunda da rekor bir bilanço yok. Zaten iki yüz tane gelen bilançonun içerisinde neredeyse hiç rekor bilanço yok. Bazı çok ufak yan tahta şirketlerde rekor bilançolar var ama onları yatırımlık olarak tercih etmek akıllıca olmayacaktır. Çünkü bir Yapı Kredi, bir Ford Otomotiv, Astor gibi önemli şirketlerden mutlaka buraya ekleme yapmamız gerekiyor. Yani bist yüz içerisinden altı şirket paylaşıyorsak en az üçünü bist yüz içerisinden konuşlandırmamız gerekiyor ki portföyün dengesi doğru bir zemine oturabilsin. E bu bağlamda baktığımızda bizim karşımıza ister istemez Astor gibi kötü bir bilanço değil ama muazzam da diyemeyeceğimiz şirketler çıkıyor. Şirket satışlarını FAVÖK'ünü aşağı doğru hareket ettiriyor. Aslında FAVÖK'te bir önceki çeyreğe göre yukarı hareket var ama bir önceki yılın ilgili çeyreğinin altında kalıyor. Net kârdaysa bir önceki yılın ilgili çeyreğinin üzerine çıkarken bir önceki çeyreğin altında kalıyor. Yani aslında ne kötü diyebileceğimiz ne iyi diyebileceğimiz bir bilanço var. Çarpanları on yedi F K, on F D FAVÖK ve dört piyasa değeri defter değerine geliyor. Ben burada biraz daha düzeltme istiyorum. Bu düzeltme yeni bir bilançoyla olamayacağına göre biraz daha fiyat eğilimiyle olacaktır. Aşağıda benim için doksan bir buçuk liralar ve bir aşağı kademede de aslında seksen yedi liralar karşıma çıkıyor. Yani doksan bir ve seksen yedi bantlarında iki kademe Astor'dan alım yapmak gayet mantıklı olacaktır diyebiliriz. Elimizde inanılmaz bilançolara sahip inanılmaz şirketler olmadığı için ister istemez kötünün iyisini seçme noktasına gidiyoruz.
Burada birçok farklı nokta vardı. Biz normalde iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançolarını daha kuvvetli bekliyorduk. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması ve siyasi bir baskıyla kurun fırlaması gibi bir durum söz konusu oldu. Global tarafta özellikle Trump ve Çin'in önemli sorunları yine bu tarafa yansımaya başladı. Daha da önemlisi faiz arttırımı üç yüz elli baz puan olarak piyasayı ciddi şekilde negatif etkiledi. Bu beklentilerin tamamı üst üste bindiğimizde bilançolarda çok iyi bir eğilim göremedik. Halbuki kurun yükselmesi, paritenin açılmasıyla birlikte burada bir hazırlık vardı. Ama bizim bu beklediğimiz asıl bilanço dönemi iki bin yirmi beş ikinci çeyrekten ister istemez bugünkü kötü gidişatla birlikte iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğe, yani bir çeyrek sarkmış oldu. Bunun da yansımasını zaten borsada düşüşlerle, fiyatlarla net bir şekilde görebiliyoruz. Bu altı şirketten ufak ufak doğru desteklerden kademelenmek bizim için başarılı, sağlıklı olacaktır. Özellikle şu küresel risklerin sonlanması ve iç siyasetin de artık ekonomiye etkisinin neredeyse sonlanması, biraz serbest bırakılmasıyla birlikte önce dokuz bin sekiz yüz sonra on bin dört yüzlere doğru bist yüz hareketi beklediğimi de ifade etmem gerekiyor. Videonun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve her hafta ve günlük trade şirketleri için katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.